Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere doğal meyve suyu yapıyorum. Ben bahçemden topladığım eriklerimi değerlendirdim. Siz herhangi bir meyveden bu işlemi yapabilirsiniz. Benim üç kilo kadar eriğim vardı arkadaşlar. İlk önce eriklerimi yıkadım, suyunu süzdürdüm ve çekirdeklerini çıkarttım. Ve bu şekilde tencereme alıp üç kilo eriğimin üzerine altı litre su ilave edip kaynatmaya bırakacağım arkadaşlar. Evet, suyumu da ilave ettim. Eriklerim iyice ezilene kadar pişiriyorum. Ve bu şekilde kaynamaya başladı. Eriklerim iyice pişip ezildikten sonra blenderdan geçiriyorum. Arkadaşlar burada benim videom atlama yaptı. Burada bir buçuk kilo toz şeker ilave edip bir iki taşım kaynattım. Ve kavanozuma sıcakken dolduruyorum. Ve bozulmadan yıllarca saklayabileceğiniz bir yöntem. Sıcak sıcak kavanozuma doldurup kapaklarını sıkıca kapatıp ters çevirip soğumaya bırakacağım. Eğer böyle pütürüklü sevmiyorsanız bir daha tel süzgeçten geçirebilirsiniz. Ama ben bu şekilde kalmasını tercih ettim. Tercih size kalmış. Evet, hemen kapağını kapatıyorum ve bu arada dikkat edin, oldukça sıcak. Hemen ters çeviriyorum. E, bu şekilde kavanozlarımı doldurup ters çeviriyorum ve soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Ve kışın hazır organik meyve suyumuz hazır. Hemen elinizin altında açıp tüketebilirsiniz. Dediğim gibi bunu her türlü meyveden bu yöntemle yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonuçtan çok memnun kalacaksınız. Yapan arkadaşlarımın ellerine sağlık diyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.